Ve gizli kapaklı işler konusu var. Bastırılmış konular var Mars-Plüto karşıtlığında ve bu konu Türkiye'yi ilgilendiriyor. Bastırılmış gizli kapaklı konular yeniay esnasında Türkiye'nin çünkü Plüto'suna karşıt yapıyor bu yeniay. Bizim on iki derecede Plüto'muz var birinci evde, yedi derecede yükselenimiz başlıyor. Ve yeniay yedinci evimizde karşıtlarımızın evinde, düşmanlarımızın evinde gerçekleşiyor. Bize karşıdan bir e, atak olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla karşıtlarımızla uzlaşma konusunu nasıl e, karşıtlarımızla baş edeceğimiz konusu gündeme geliyor. E, bu yeniay ile birlikte Türkiye açısından ve Plüto'nun karşısında olduğunda Plüto gizlenen şeylerle ilgili. E, bizim haritamızın zaten e, özünde olan e, suç konuları, mafyatik konular, karanlık işler, terör konuları her zaman gündemimizde. Bunun tetikleneceği bir yeniay bu.